Selamun aleyküm bugün tarihi 9. 9 Ağustos 2020 Bernel Derneği tarafından 2020, 2020, 2020 yılında Bangladesh'ta yapılan su kuyusu su kuyuların kontrolünü yapılmaktayız. Bu su kuyusu Şarkes şarkesla şehit Muhsin Yazi oğlunun tarafındadır. Bu su bu su kuyusunun kontrolünü şu an tamamla tamamladım. Elhamdülillah su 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 kuyunuz sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. sayın kıymetli başımızdan Allah razı olsun.